Herkese merhabalar, ben Elif Nuran Özgün. EdebiyatPod'un 12. bölümüyle karşınızdayım. Bu podcast serisinde dünyanın ve tarihin farklı köşelerinden birçok edebi eseri konu ediyorum. Bu eserlerin benzer yönlerini ortaya çıkarırken bir yandan da edebiyat teorisi ve edebiyat eleştirisi hakkında bir konuşma alanı oluşturmaya çalışıyorum. Bu bölümde hem edebiyat tarihinin çok önemli bir parçasını konuşacağız. Absürt tiyatrodan bahsediyorum. Hem de elimden geldiğince sizlere farklı ülkelerde bu alanda eser veren yazarlardan bahsedeceğim. Bu şekilde ortaya karışık ama absürt tiyatroya kesinlikle odaklandığımız bir bölüm planladım. O zaman başlayalım. Yani şimdi absürt tiyatro deyince belki kulağa bu kavram böyle çok elit, işte üst tabaka, böyle anlaşılmaz bir tabir gibi geliyor olabilir. Ama aslında hepimizin az buçuk fikir sahibi olduğu bir akım. Hani bazen arkadaş ortamında muhabbeti geçer ya, işte ben tiyatro sevmem, böyle tipler vardır işte, hiç tiyatroya tiyatro da neymiş falan derler. Bu kişilere hani neden sevmiyorsun diye sorduğunuz zaman genelde şöyle bir cevap alırsınız. İş bu şahıs vaktin birinde hasbelkader bir tiyatroya gitmiştir. İzlediği oyunda hiç mesaj falan içermeyen, tırnak içinde söylüyorum, ne idüğü belirsiz bir oyundur. İşte ben tam olarak o oyundan bahsediyorum absürt tiyatro derken. Belki bu arkadaşımız absürt tiyatro akımıyla yazılan bir oyuna gitmemiştir. Belki de gitmiştir. Hani onu bilemem ama eminim ki absürt tiyatro adı altında yazılan pek çok eser insanlardan benzer reaksiyonlar alıyor. Absürt tiyatro en basit formuyla anlamını yitirmiş bir tiyatro türüdür. Bu türde yazılan ve sahnelenen oyunlar bütün kalıplara, alışılmış düzene karşı çıkar, mantık sınırlarını tanımaz. Oyunun içindeki olaylara bakarsak onların arasında da herhangi bir bağ kurulmaz. Olay dizisi diye bir şey zaten yoktur. İnsana böyle bir mesaj, değer, anlam vermeye yönelik değil de tam aksine sadece ve sadece insanları sorgulamaya yönelten eserlere absürt tiyatro diyoruz. Bu tarz eserlerde verilmek istenen mesaj dediğim gibi hani bir mesaj yok. Tamamen yoruma açık bir şey. Hani nasıl değerlendirmek istiyorsanız öyle değerlendirebiliyorsunuz yani absürt tiyatro eserlerini. Daha derine inmeden absürt kelimesine bir uğramak istiyorum. Çünkü zaten hep absürt tiyatro hakkında konuşacağız yani. Öncelikle kelimeyi bir çözümlemek lazım. Absürt kelime anlamı olarak mantık kurallarına aykırı, anlamsal öğeleri birbirini tutmayan, birbiriyle bağdaşmayan saçma düşünceler anlamına geliyor. Tabii böyle geniş bir tanım yaparsam. Peki Türkçe'ye nasıl çevireceğiz? Bununla ilgili de absürt kelimesinin anlamını biraz daha iyi anlamak için farklı dillere çevirilerine bakabiliriz. O çevirileri incelediğimizde de görüyoruz ki genelde akıl dışı, sürrealist gibi anlamlara geliyor absürt kelimesi. Ama absürt tiyatroda aslında gerçek olmayan değil, aksine Gerçek olan, yani çok gerçek olan hayatın kötü yönleri gösteriliyor. Yani bu yüzden hani bu tiyatro anlayışına böyle gerçek dışı ya da sürrealist gibi bir isim koymak Türkçe'de abesle iştigal olur. Bu tiyatroda daha çok yani saçmalıktan ya da sürreallikten ziyade öğretiler ile hayat arasında, yaşamda bir uyumsuzluk olduğu kabul ediliyor. Yani bu yüzden aslında absürt tiyatroyu ille de Türkçe'ye çevireceksek, ille de absürt kelimesini kullanmayacaksak uyumsuz kelimesini kullanmamız yerinde olur. Nitekim Türkiye'de hani tiyatro öğreniminde de uyumsuz tiyatro ya da absürt tiyatro şeklinde kullanılıyor. Absürt tiyatroyu anlamak için çıktığı dönem ve coğrafyayı da bilmemiz gerekiyor muhakkak ki. Absürt tiyatro yıkıcılıkla dolu İkinci Dünya Savaşı ortamında ortaya çıkıyor. O dönemde savaştan etkilenen insanların hislerine tercüman oluyor başka bir deyişle. Zaten o dönem sanatın her dalında böyle değişimlere şahit olunmuş. Resmi düşünün, sinemayı, işte diğer sanat dallarını, Dadaizm, sürrealizm falan hepsi o dönemde ortaya çıkan akımlar. Yani İkinci Dünya Savaşı ile beraber gerçekten Avrupa'da özellikle taşlar yerinden oynadığı için ve birçok insan hayatını kaybettiği için büyük değişimler yaşanıyor sanatta da. Tabii toplumsal anlamda olumsuz değişimler. Çünkü insanlar ölmüş, her yer harabeye dönmüş. Ama baktığımız zaman sanat anlamında gerçekten ilginç bir şekilde üretken bir dönem. Yani İkinci Dünya Savaşı ve onun sanata olan etkileriyle ilgili ayrı bir podcast bile yapabiliriz. <laughs> O yüzden ben bu konuyu daha çok uzatmadan devam edeyim bizim absürt tiyatromuza. İkinci Dünya Savaşı sürecinde evet koşulların ve yaşananların etkisiyle işte maddeciliğin altında ezilen insanların artık birbirine ve topluma ne güveni ne de inancı kalmıyor. Bunalım havası altında kaybolan umutların yerini korku, endişe ve umutsuzluk alıyor. Bu yüzden de artık insanlar anlam aramayı bırakıyorlar. Kullandıkları dile, yani işte insanlar arasında kurulan iletişime bile inançları kalmıyor. Bu yüzden yazdıkları tiyatro eserlerinde dili kasten bozuyorlar. Ve karakterlerin de birbirini asla anlamadığı, kimsenin birbirini dinlemediği, insanların ne dediğinin hiç belli olmadığı bir tiyatro ortaya çıkarıyorlar. Absürt tiyatroda bu arada oyunların giriş, gelişme, sonuç gibi bölümleri yok. Bilirsiniz işte bu giriş, gelişme, sonucu meşhurdur. Oyuna bir yerden giriyorlar çünkü absürt tiyatroda ve istedikleri zaman da kestirip atıyorlar. Hiçbir zorunluluk yok yani anlayacağınız. Amaç yoksunu diyelim biz bu tiyatro türüne yani genel anlamda. Bu tiyatro türünün, absürt tiyatronun en önemli ve tabii en çok bilinen örneği Samuel Beckett'in Godot'yu Beklerken eseri. Artık bu eser insanlar arasında bir espriye dönüşmüş durumda. Muhakkak duymuşsunuzdur.
Bir kişi olmayacak bir işi bekliyorsa ya da hiç dönmeyecek bir sevgiliyi bekliyorsa veya mesela işte bir buluşmada bekliyor ama karşıdaki taraf bir saat geç kalmış. Hemen bir fotoğraf atıyor, Twitter'a atıyor. Yazıyor ki işte Godot'yu bekliyorum falan. Bu tarz işte espriler toplum arasında sık sık kullanılıyor. Hatta eminim ki Godot'yu beklerken kitabını baştan sona okumuş kişi sayısı azdır. Yani tamamen bunu şu an kendi tahminimden söylüyorum. Bu arada bir veri yok elimde ama neden söylüyorum? Çünkü Godot'yu beklerken kalın bir kitap değil, 120 küsür sayfa olmalı. Ama çok sıkıcı. <laughs> Maalesef çok sıkıcı arkadaşlar. Yani çılgın sıkıcı, öyle böyle değil. Gitmiyor, ilerlemiyor yani öyle bir kitap. Çünkü absürt tiyatro. Ama bir yandan da kendini okutuyor. Bilmiyorum, şeytan tüyü var bu absürt oyunlarda. Absürt tiyatroya bu kadar kızan, bu kadar böyle her şeyi söyleyen ama yine de absürt tiyatrodan oyun görünce okumadan geçemeyen nadir saçma kişilerden biriyim sanırım. Biz okulda çok okuduk. Samuel Beckett'i da okulda okuduk. Ben tabii daha önce onu okumuştum lisedeyken. Ama 3. sınıfta olacak sanırım. Biz bunu drama dersimizde okuduk okulda. Başka eserler de okuduk. Biraz da bizim hocamız absürt tiyatroyu çok seven bir insan olduğu için biz gerçekten yani o kadar çok eser okuduk ki onun haricinde ben kendim de bir şeyler okudum. Bunun sonucunda böyle karman çorman bir hal çıktı açıkçası ortaya. Absürt tiyatro benim hayatımda, okuma kariyerimde özel bir yere sahip. Evet, konuya dönüyorum hemen. Samuel Beckett, Godot'yu beklerken dediğim gibi bunu bence çok az kişi okumuştur. Çünkü çok sıkıcı. Ama kültürel bir, hani ne denir ona, bir tabir, böyle herkesin bildiği bir deyim gibi bir hale geldiği için bilmeyen yok. Godot'yu beklerken dediğimde 3 aşağı 5 yukarı böyle az buçuk okumuş herkesin kafasında bir şey canlanıyor yani. Godot'yu beklerken oyunu Samuel Beckett tarafından 1948 yılında yazılıyor. Fransızca olarak yazılıyor. Zaten Samuel Beckett Fransız bir yazar. Bu kitapta bizim iki tane karakterimiz var. Vladimir ve Estragon. Bu iki karakterin tam olarak nerede olduğunu veya hangi zamanda olduğunu bilmiyoruz. Anlayamıyoruz da. Sadece biz bilmesek iyi, onlar da anlamıyorlar kendilerinin nerede olduğunu. Yalnızca şimdi söylediğim bu cümle bile Godot'yu beklerkenin klasik kanona ait olmadığını, absürt tiyatronun bir parçası olduğunu kanıtlar nitelikte. Çünkü bir kurgu eserde bizim en temel ögemiz setting dediğimiz yer ve zaman unsuru. İnşallah ileride yine yaratıcı yazımla ilgili bir şeyler anlatmayı düşünüyorum bu podcast serilerinde. Daha detaylı anlatırım yani. Ama basitçe söylemek gerekirse Tüm kurgu eserler bir yerde ve bir zamanda geçer. Bu yerin ya da zamanın olmaması düşünülemez. Ya da bu yeri ve zamanı karıştıran eserler kanon dışı, klasikten farklı olarak algılanırlar. İşte Godot'yu beklerken gerçekten kanon dışı bir eser zaten. Tabii hangi kanon? Klasik edebiyat kanonunun dışında. Karakterlere geri dönecek olursak Vladimir ve Estragon bir şey bekliyorlar kitap boyunca. Bir şey diyorum. Çünkü bu bekledikleri bir insan mı, değil mi, bir hayvan mı, ne bileyim bir hayalet mi, bir ruh mu ya da türü bilinmeyen böyle bir varlık mı, hiçbir şey bilmiyoruz. Onlar da bilmiyorlar tıpkı bizim gibi. Sadece Godot diye bir şey var. Adı Godot yani ondan eminiz. Ve onu bekliyoruz. Ama asla Godot gelmiyor. Yani Godot aslında gelmemelerin ismi. Bu oyun o dönem insanın hislerini çok iyi yansıtıyor. Gerçekten çok böyle bir ayna görevi görüyor resmen. Yani her şeyini kaybetmiş, göreceği tüm vahşeti görmüş bir toplum var karşımızda. Tabii ki amaçlarını da kaybetmişler, işte neyi beklediklerini bilmiyorlar. Ama hayatta bir şey de olmuyor ve beklemeye de devam ediyorlar. Ve bu haldeyken bekliyorlar. Yani günleri beklemekle geçiyor. Neyi bekliyorlar? İşte onu kimse bilmiyor. Samuel Beckett de muhtemelen bilmiyor. Yani çok çok simgesel bir şey. Kitap bu kadar. Kitabın daha ilerisi yok açıkçası. Tabi arada bir iki farklı karakter giriyor çıkıyor ama özetle iki karakterin Godot'u beklemesi ve Godot'un gelmemesi. Kitap bu kadar. Zaten absürt eserlerde böyle çok kurgu falan beklememek lazım. Bir tane daha yazardan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu söyleyeceğim yazar da Samuel Beckett'le birlikte absürt tiyatronun en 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 önemli yazarı. O da Fransız. Adını söylemekten oldukça çekiniyorum. Lütfen Fransızca konuşan takipçilerimiz, dinleyicilerimiz beni yargılamasınlar. Açtım Google'dan. Gayet edebimle baktım. Bu isim nasıl okunuyor? Ama oldukça karmaşık. Eugène Ionesco. Evet, böyle bir isim var. Şimdi biz bu adamın adını bırakalım. Sadece Ionesco diyelim. Ionesco demek kolay çünkü. Soy ismi. Evet, Ionesco çok çok önemli bir yazar. Tiyatro tarihinde ve hatta genel olarak edebiyat tarihinde çok önemli. Kendisinin yazmış olduğu birçok eser var ama ben bunların içinden iki tanesinin ismini anacağım ve bir tanesinin kurgusunu anlatacağım size. İlk eser Amédée ya da Nasıl Başından Atarsın Onu. Bu kitabı biz okulda okumuştuk yine 3. sınıfta falan olmalı. Bu biraz önce bahsettiğim dönemde okuduk aynı zamanda. Ama ben şimdi bunun kurgusunu değil de size diğer bir eserin kurgusunu anlatacağım. Kel Şarkıcı. Şimdi Kel Şarkıcı eserini ben açıkçası okumamıştım. Bu podcast'i yapmadan önce açtım, okudum tüm oyunu. Bence okuması çok zevkliydi. Yani <laughs> nasıl desem sıkıcı ama zevkli.
Dediğim gibi absürt tiyatroda böyle bir şeytan tüyü var benim deyimimle. Gerçekten sıkılıyorsunuz, yani diyorsunuz ki ya bu adam ne anlatıyor falan. Ama bir kere okumaya başlayınca da bir bırakasınız gelmiyor. Ve hani birkaç eser okuduktan sonra artık o anlamsızlığı kabul ediyorsunuz. Yani artık siz de onlarla beraber anlam arayışınızı rafa kaldırıyorsunuz. Bu eserde Kel Şarkıcı'da tanımlayabileceğimiz bir karakter yok açıkçası. Hani böyle kendi başına dikilen özellikleri olan, bize anlatılan hiçbir karakter yok. Bay ve Bayan Smith ve Bay ve Bayan Martin var. Bir de ilerilerde içeri giren bir itfaiyeci var. Ha bir de unuttum, bir de hizmetçileri var bu Smith'lerin. Aralarındaki konuşmaları anlatıyor oyun. Yani bu kadar. Çok fazla bir özelliği yok gerçekten. Masada oturuyorlar, akşam yemeği masasında bu iki aile ve kendi aralarında konuşuyorlar. Hatta böyle birbirlerini de anlamıyorlar. Bunu da fark ediyoruz. Mesela bir örnek vereyim. Bay ve Bayan Smith kendi aralarında konuşurken bir komşularından bahsediyorlar. Komşularının öldüğünü söylüyorlar. Sonrasında diyorlar ki ya hani en azından geriye bir çocuk kalmadı. Şimdi geriye çocuk kalsa kim bakacak, yazık olacak falan diyorlar. Ve hemen devamında diyorlar ki ben duydum ki işte geride kalacak çocuklarına bilmem ne amcası bakacakmış. Aa evet, o amca çocuklara iyi bakar, o amca zengindi falan diye konuyu devam ettiriyorlar. Yani bir dakika önce dediğini hemen sonrasında yalanlıyor ve iki tarafında bununla ilgili hiçbir sorunu yok. Tamamen böyle basma kalıp günlük ifadeler, işte basit konuşmalar üzerinden ilerleyen çok saçma bir diyalog söz konusu. Zaten bu oyunda Ionesco insanların birbiriyle anlaşmak için kullandıkları basma kalıp boş formüllerden, işte ezberlenmiş klişelerden ve sloganlardan ibaret olan bu dili, günlük dili parçalamak isteğini duyuyor ve o yüzden böyle bir eser yazıyor. Hatta kitabın sonunda bu anlamsız konuşmalar kelime bile olmayan bir takım seslere ve harflere dönüşüyor. Kitabın son sayfasını açarsanız bildiğiniz harfler yazıyor. B, Ç, D, G falan gibilerinden. Aslında bu sembolik olarak oldukça anlamlı. Benim hoşuma gitti. Pardon, anlam dedim. Evet. Anlam demiyoruz arkadaşlar. Bu kavramı sildik. Bu türdeki başka yazarlardan bahsetmek gerekirse birkaç kişi daha söyleyeyim. Harold Pinter, Edward Albee gibi isimleri sayabilirim. Bu isimlerin hepsi Fransa ve çevresinden. Ben ihaleyi biraz daha büyütüp farklı kıtalara açılmak istiyorum. Geçen aylarda iki güzel oyun okudum.